Aa bu ne?
Barış almış.
Ay çok güzelmiş bu. Ay bakar mısın? Oturma grubu falan var. Ay <laughs> bunun balkonu var. <laughs> Banyosu, mutfağı, aman yarabbim. Ay Zeynep, ben de istiyorum bu mutfaktan. Çok güzel ama.
Ben çalışacağım, para kazanacağım ya anneciğim. Ben sana aynısını yaparım böyle bakayım. Böyle işte morlu, pembeli falan nasıl istersen.
<laughs> Hii, annenin güzeli. Oo. Sen benden hiç istemedin ki annem. Ha bir gün bile gelip anne bana şunu alsana demedin anneciğim ya. Sen pek beğenmedin galiba.
Ya ondan değil.
Ha. Oyuncakla oynama yaşım falan geçti benim diyorsun.
Yok canım. Yani ben 1000 yaşıma da gelsem oynarım ki oyuncaklarla.
Hı.
Şey aslında.
Hı.
Sen babama aşık olduğunu nasıl anladın? Bir şey söylemeyecek misin?
Yani nasıl anladın dedin ya. <laughs> Anlamamıştım aslında.
Ne demek o?
Yani aşk anlaşılan bir şey değil öyle. Mesela ha evet ben bu adama aşık oldum demiyorsun, diyemiyorsun.
Anlamadım.
Yani haklısın, ben <laughs> anlatamadım çünkü. Yani hani şimdi biriyle tanışıyorsun ya, işte onunla konuşmaya başlıyorsun. İşte sonra bir şeyler paylaşıyorsun. Sonra tekrar konuşuyorsun. Hani ne bileyim her şey iyi gidiyor. İşte daha çok zaman paylaşıyorsun. Aman ne kadar güzeliz, iyiyiz diyorsun ama...
Evet.
İşte aşk öyle değil ama.
Yani aşk bir anda gelir hayatına ve darmadağın olursun, savrulursun. Yani aşkın aşamaları falan yoktur. Yani aşık olduğunu anlayamazsın, anlatamazsın. Ama sadece bilirsin.
Ya bilmiyorsan? Öyle bir şey yoksa? Yani seviyorsan olamaz mı?
Olur. Yani olur da eksik olur. Yani mutluyuz derken, her şey yolunda giderken, işte iyiyiz biz derken hep bir boşluk olur içinde. Yani o ne diye sorsalar anlatamazsın, bunu tanımlayamazsın. Ve o boşluk hep devam eder. Bırakmaz peşini.
Anladım. Bu sefer anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.